Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kuzey Fransa'nın meşhur tatlılarından biri olan galetteyi yapacağız. Kıyır kıyır hamur yapısıyla lezzeti dünyaya nam salmış olan bu tarifi biz mevsim meyveleriyle süsledik. Malzeme listesine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hamurun püf noktalarını, hamur tekniklerini kaçırmamak için videonun tamamını izlemenizi tavsiye ederim. Öncelikle yoğurma kabımıza unumuzu, toz şekeri, tuzu ve küpler halindeki soğuk tereyağımızı ekleyip kum gibi olana kadar parmak uçlarımızla ovalayarak yoğuralım. Galette, tart, kurabiye tarzı mayasız hamurlarda kıyır kıyır yapıyı yakalamamız için kum gibi yapıyı yakalamak önemli. Bu yapıyı yakaladığımız zaman ağızda dağılan mükemmel bir sonuç elde edebiliriz. Daha sonra yumurta sarısı ve soğuk suyumuzu ilave ederek elastikiyet özelliğini oluşturmadan, çok fazla yoğurmadan hamurumuzu tezgaha alıyoruz. Bu aşamada hamurumuz hafif yumuşak olduğu için iki yemek kaşığı kadar daha un ilave ettim. Hamur kendini toplamaya başladığı an yoğurmayı bırakıyoruz. Bu tarz hamurlarda gluten oluşumunu yani elastikiyet özelliğini istemediğimizden dikkat etmemiz gereken püf noktalardan biridir. Hamurumuzu streç filme sararak ortalama otuz kırk dakika civarında buzdolabında dinlendiriyoruz. O sırada galettemizin iç harcını hazırlayalım. Temiz bir kaseye mevsim meyvelerimizi ince ince doğrayalım. Üzerine limon kabuğu rendesi, limon suyu, esmer şeker, buğday ya da mısır nişastası koyup karıştıralım. Burada nişasta koymamızın amacı meyvelerimizin sulanmasını engellemek için yaptığımız bir işlemdir.
Dinlenen hamurumuzu buzdolabından çıkarıp iki yağlı kağıt arasında yarım santim kalınlığında açalım. Bu aşamada hamurumuz ne kadar soğuk ve sertleşmiş olursa iki yağlı kağıt arasında daha iyi açılacak ve yağlı kağıdınıza daha az yapışacaktır. Üstündeki yağlı kağıdı kaldırıp kenar kısımları bir santim boşluk kalacak şekilde iç malzemesini dağıtalım. bir santim boşluk kalan kısımları hamurun üstüne doğru kapatalım. Hazır olan galettemizi yağlı kağıtla beraber fırın tepsimize yerleştirelim. Hamurun kenar kısımlarına yumurta akını sürerek kenarlarına toz şekeri serpelim. Kenarlarına toz şekeri serpmemizin sebebi hamurun kenarlarının kristalleşmesini ve gevrekliğini arttırmamız için yapılan bir yöntemdir. Önceden ısıttığımız yüz doksan derecelik fırında ortalama otuz beş kırk dakika hamurumuz kızarana kadar pişirelim. Fırından çıkan galettemizin ilk sıcağı çıktıktan sonra ılık servis edebilirsiniz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Deneyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.